Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber İstanbul Guide videosuyla beraberiz arkadaşlar. Niye mükemmel demedim arkadaşlar? Çünkü kardeşim benden habersiz pasını etkinleştirmiş arkadaşlar. Bir de pasını falan açmış. Evet arkadaşlar, biz bugün şimdi pasını ilerletip açmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bu arada bu videoyu izlemeden önce bir tane daha video açacağım. Çok güzel bir telefon parçalama videosu çektim. Onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi teker teker açmaya başlayalım. Ya dondu dondu ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kardeşimin taşları yetmedi. Bir on taş falan kazanmaya çalışıp devam edeceğim arkadaşlar. Evet, burada ücretsiz şartları varmış. Hemen çevirelim arkadaşlar. Evet, inşallah bir taş çıkar. Evet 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 on taş çıktı, evet arkadaşlar. Çok iyi. Evet arkadaşlar, yüz taşımızı aldık. Buradan kaç kademe? Sadece üç kademe ilerletebiliyoruz arkadaşlar. Ama ben ilerletmeyeceğim çünkü bu videonun sonunda çok güzel bir sürpriz var arkadaşlar. Hemen o zaman epik çarkla çevirmeye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonundaki sürprizi öğrenmek istiyorsanız. Ne dedim arkadaşlar ya? Ne söylemek tamamen izleyebilir misiniz? Aa, aa, bu arada arkadaşlar <laughs> kardeşime efsanevi çıkarttım ya. O iyiymiş, keşke çıkartmasaydım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım. Destansı gelmesin, nadir gelsin. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra kardeşimin hesabından bir daha hiç turnuvaya katılmayacağım. Bir daha herhalde onun hesabından daha fazla pas açma videosu falan çekmem. Tabi bu kardeşimin hesabından, diğer kardeşimin hesabından her seferinde turnuvalara katılıp kazanmaya çalışacağım. Ve onda tüm pasları almayı deneyeceğim arkadaşlar. Şu anda ben daha kendime daha kendime taş kazanamadan arkadaşlar. Kardeşime kazandım. Hadi arkadaşlar, asıl iyi ki de kırmızı iskelet gelmedi. Asıl kırmızı iskelet geliyordu. Evet arkadaşlar. Hadi destansı. Evet arkadaşlar, bu arada bu video kardeşime kışkırtma videosu olacak arkadaşlar. Sadece kardeşime kışkırtacağım arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacağım. Bu videoda hatta sondaki sürprizi söyleyeyim arkadaşlar. Kardeşimin ismini değiştireceğim. Hak, aa, evet arkadaşlar. Hatta kademeleri de ilerlettim ki hiç taş kalmasın arkadaşlar. Ben kendi telefonumdan bedava ismini değiştirebiliyorum. Ama kardeşim yüz taş vermek zorunda. Evet arkadaşlar, onun bug'ını var. Bug'ını bilmiyorsanız yakında bug videoları da atacağım. Bug videoları da atacağım arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Hadi destansı geldi. Ah, hayır, kardeşim de varmış. Evet arkadaşlar, çevirmeye devam edelim. Bu videoyu büyük ihtimalle hızlandırmam zaten kısa olacak. Ee, hadi diğer kere destansı geldi. Bu da kardeşim de varmış. İyi. Sıradan çarpı devam edelim. Evet arkadaşlar. Bakalım bakalım ne geldi ne geldi. Sıra dışı geldi. Hadi. Evet arkadaşlar, nadir çarkımızı çevirmeye devam edelim.
Evet arkadaşlar, bundan sonra bir daha kardeşimin ismini ne yapmamı istiyorsanız onu sakın yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kardeşimin ismini bundan sonra daha fazla değiştirebilirim. Sizin yorumlar kısmına ismini ne yapmamı istiyorsanız onu yazar mısınız arkadaşlar? Yazdığınız anda hemen ismini değiştiriyorum. Yazıyorsunuz arkadaşlar, bir daha bu sefer kısa video olarak arkadaşlar YouTube atarım. Evet nadir. Bu arada arkadaşlar bu kaleme de ilerletim bir. Zaten kardeşim oynuyor oynuyor fulleyecek var, taşlarını bitirelim. Evet arkadaşlar. Bu arada bakmam lazım. Bakalım gerçekten yüz taş mı? Ücretsiz mi? Ücretsiz tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çevirmeye devam ediyoruz. Ee, ne, ne geldi ne geldi ne geldi ne geldi. Nerede geldi? Çok iyi çok iyi. Evet arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, son yirmi taş daha kazanıp bu yüz taş falan hepsini harcamamız lazım. Yoksa kardeşim bunun ismini değiştirebilir. Evet arkadaşlar. Hemen şuradan ücretsiz şarkıları hızlı çevirelim o zaman. Ya da videoyu hızlandıracağım mecbur. Evet arkadaşlar çeviriyoruz. Hadi bir taş gelsin ya. Geç geç ya, sıradan gelseydi keşke. Evet çevir. Son bir taş. Hadi yirmi taş on beş taş falan gelsin. Hadi. Hadi arkadaşlar ya, hiçbir şey yapmadı, olmaz böyle. Evet arkadaşlar. Neyse ben buradaki kutuları açayım ondan sonra. Evet arkadaşlar, çevirmeye devam edelim. Efsane gelmedi. Çok çok sevindim. Evet arkadaşlar. Çevirmeye devam edelim. Evet. Destansı. on beş jeton geldi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben buradan. Evet arkadaşlar ben buradan mağazadan şu jetonlardan açmaya devam edeyim. on beş tane. Çok iyi. Ne geldi? Yeşil şeyler geldi ya. Arkadaşlar güzel şeyler gelmesi istemiyorum ama güzel şeyler geliyor. Evet arkadaşlar ne geldi? Oh yine destansı. Arkadaşlar bir an kalbim durdu ya. Evet arkadaşlar bunlar gelmiş. Evet arkadaşlar ben şu kardeşime birazcık daha taş kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar kardeşime taş kazandırdım. Şu an sadece otuz taş var. Evet arkadaşlar otuz taş harcadım, bunu alalım bunu alalım. Maalesef pas fullemek zorunda kalacağız. En azından oynayarak fullemeyecek. Ya ben benim pasım yok arkadaşlar ya. Kardeşime bir yer kazanmayacaktım. Bir de arkadaşlar iki tane hesaptan falan aynı bir turnuvaya giriyorum. İkisinde de kazanmak çok zor oluyor arkadaşlar. Bazen de bir tanesini önceden kazanıp bir tanesini sonradan kazanmak zorunda kalıyorum. Evet arkadaşlar yirmi iki maçını da aldım bu arada. Evet arkadaşlar şarkı çevirmeye başlayalım. Arkadaşlar on dakika oldu ya. Evet arkadaşlar ne geldi geldi geldi. Nadir geldi. sekiz sıfır verdi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakalım ne geldi. Sıradan gelseydi. Sıra dışı geldi. Son şöyle nadir şarkı çevirelim. Sonra Epic sonunda yetmiş altı tane kedimiz vardı herhalde. Ondan çeviririz. Evet arkadaşlar bak. Tam sıfır taşı var arkadaşlar. Sıfır. Fazlası ve eksiği de yok arkadaşlar. Sıfır taşı var. Hiç taş da kazanmayacağım arkadaşlar. Allah yanlış yere tıkladım. Evet arkadaşlar hemen gelelim ağzımıza. Şuradan yüz yirmi yüz beş tane şey üç tane çevirelim. Evet. Aslan geldi vardı bizde. on beş. Oradan videoyu da bayağı hızlandırmak zorunda kalacağım. Evet. Başka ne geldi? Hayır. Oh. Orada bir an çok korktum.
İki tane yapamıyoruz arkadaşlar. Bir tane yapalım. Evet, ne geldi ne geldi ne geldi ne geldi. Aa, efsanevi değil. Destansı geldi, iyiymiş. Mesela son bir tane çeviremiyoruz çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi herkesin beklediği ana geldik. Şöyle bir kaldıralım ya. Anladım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, hemen gelelim. İsmini ne yapalım arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi hemen arkadaşlar en güzelinden ismimizi şöyle görebilirim. Hatta siz alttan görürsünüz arkadaşlar. Böyle büyük harflerle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ismimizi enayi yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kışkırtma videosuydu. Bildiğiniz üzere ve kardeşimin ismini enayi tüh arka başka birisi kullanıyormuş, şansımıza bakın ya. Hemen şu neyi küçük yapalım. Ay. <laughs> Bunu da kullanıyorlarmış. O zaman şimdi de y'yi küçültelim. Arkadaşlar herkes niye ismini enayi yaptıysa merak ettim. Yok artık. Oha. Arkadaşlar niye herkes böyle yapmış ki? Aa, isim değiştiremiyoruz herhalde. Oyun mu bug'a girdi anlamadım ki. Enayi yapalım. What? Arkadaşlar şu anda çok şaşırdım. Evet. Enayi yaptım arkadaşlar ya. Enayi sayılmıyormuş. Evet arkadaşlar, ben şimdi hemen bunu bir daha düzelteyim. Evet arkadaşlar, düzelttim. Ve arkadaşlar gene ücretsiz oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen şuradan enayi yapalım arkadaşlar ismini.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, artık kardeşimin ismi Enayi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ismini bir daha ne yapmamı istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Ve bunun gibi başka troll videoları izlemek istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız lütfen bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.